Arkadaşlar selam, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Tekrardan CSGO Case'teyiz. 5 dolarlık bir bakiyemiz var. Güzel skinler katlamaya çalışacağız. Eğer ki sizler de CSGO Case'te kasa açmak ve takılmak isterseniz açıklamadaki linkten siteye giriş yaptıktan sonra sağ üstteki artı butonuna tıklayıp buradaki referans kodu kısmına REX5 kodunu kullanarak ücretsiz 1 dolar bakiye ve %10 depozit bonusunuzu alabilirsiniz. Ayrıca siteye giriş yaptıktan sonra burada 24 saatte bir ücretsiz olarak açabileceğiniz günlük kasalar, burada çekilişler var. Bunlara da katılabilirsiniz. Şimdi neden 5 dolarımız var? Önceki videodan hatırlarsanız 160 dolarımızı burada bırakmıştık. Önceki videomuz çok tatlı geçmemişti. 160'ı kurtardık. Sonraki video devam edelim demiştik. 164 dolardayız. Önceki videonun upgrade'i neydi oğlum öyle be? Ne açabiliriz? Ne açabiliriz? Glock ve USP kasası hatırlarsanız bak güzel vermişler de bir tekrar kapısı çalınabilir aslında. 5'li 5'li yollayalım. 5 tanesine 5 dolar veriyoruz. Money back alıyoruz. Veriyoruz. Alıyoruz abi. 3.28. Önceki videomuzda güzeldi. USPS kasası güzeldi. Glock da aynı şekilde güzeldi. USPS bir tık üstündeydi. Daha iyi drop atmıştı. Bakalım bugün ne yapacak? Çok batırmıyor. En azından 3. Yani 3, 2.5, 3 veriyor. Peşine 5 dolar veriyoruz. 3, 3.5 en kötü geri alıyoruz. O yüzden farmlamaya çok güzel müsait bir kasa. Mesela 9 aldık. Böyle yalandan çıtır çıtır hiç belli etmeden bizi kâra geçiriyor aslında. 4.22. Yani money back sayalım bunları. Giden 0.50 0.60'lar önemli değil. Verdiği zaman çünkü 2x de yapabiliyor. Birazcık bundan bir farmlayalım. 8.20. Mesela diğerlerinin oradaki bütün şeyini kapattı. 0.50 0.60 gidenlerin açığını kapattı. 7.33. Güzel. Artıya geçmeye başladık. Kasa da açılıyor gibi. Hadi oğlum güzel bir drop. Öyle yalandan bir kill confirmed falan atarsan memnun oluruz. 9. Güzel abi. Güzel. Kill confirmed işin şakası büyük ihtimal gelmeyecektir. Fakat her açılımımızda böyle 9-9 ya da bu senaryo gibi verse tatlı olur. Hatta bununla bile gözüm yok. Yani şey verse her açılımımızda böyle 9 2x 2x gitse ona bile razıyım. 160 ile girdik. 21 abi. Şunları sat bakayım. Kaçtayız? 175'teyiz. Envanterimizde de var bir şeyler. Bir 30-40 var envanterimizde. 11'de buradan alıyoruz. Satalım devam abi. 6.35. Güzel. Bir tane de Cyrex buradan aldık. O da dursun envanterimizde. Upgrade'de bugün alacağımız var. Alacağımız var, işimiz var. Görülecek bir hesabımız var. Upgrade'in kapısını çalacağız. O yüzden bize item lazım abi. Böyle 3-5 dolarlıkları envanterde bırakalım. Upgrade'de harcayacağız onları. Önceki videoda bize büyük götlük yaptı. Kasadan yüzümüz güldü. Upgrade patlattı. Normalde tam tersi oluyor biliyorsunuz. Aslında kasalar daha dengeli. Upgrade'de de son vurgunu yapıyoruz. Önceki videoda yapamadık abi. İçimizden geçti upgrade. Bu videoda halledeceğiz. Güzel. Güzel. Bir 20 de buradan çekiyoruz abi.
Neyimiz var envanterde? 64. Gel bakalım abi. Hiç biriktirmeden burayı bir upgrade yiyelim. Hadi ikinizi yollayayım. Şöyle bir 2x basalım. Sağ taraftan gönderdim. Alıyor muyuz? Alıyoruz. Yine önceki videodaki gibi bak çok yakın aldık. Umarım şansımız aynı değildir. Aynı götlükleri yaşamayız. Mesela bak 2x bastığımızda mevzu bu ya abi. Kaç? 63 dolar. Şöyle bir 55 dolara bassak. Burayı birazcık kapatsak. Bir buçuğun yani bir buçukla 2x arasında şu an. Bir buçuğu 40 45 falan yapar sanırım. 47 falan yapar. Bakalım hatta kaça basıyoruz? Bir buçuğa. Evet 47. Biz 55'e basalım abi. Mantıklı olabilir. Sol taraftan yolladım. Bakalım başımıza ne gelecek. Ya yok abi yok. Gel 5x dedim, kaçsın? 230. Bir altına bastım seni. 200'e bastım abi seni. Sağ taraftan gönderdim. Soldan bassak geliyormuş be. Güzel denemeydi. Abi 177'deyiz. Upgrade'i bekletmeden bir atalım dedim. AP kasası açmayacağım. Ama AK ya da M4 açabilirim. AK'den şöyle 5 yollayalım bakalım. 30 dolar veriyoruz. Ne alacağız abi? Çok kötü. 6 dolar. Oğlum bu kadar lan bir şeyler ver. 7.84. Anam anam. Bir şeyler ver. 24. Hadi oğlum. Hadi oğlum be. Bir de M4'e gidelim abi. 35 veriyoruz buna. Abi son dörtlümüz. Gerisi upgrade'de derken <laughs> abi sen harika bir detaysın. Sen harika bir detaysın ya. Teşekkürler. Hepsi kalsın abi. Upgrade'e geldik. Upgrade'e gelmeden envanterimiz kaçtayız? 213 abi. Upgrade'in bizi s**mesi lazım. Tamam mı? Artık s**mesi lazım. Yeter. Şu küçükleri yine yalandan böyle bir 10x 10x basalım mı? Burada vuralım ama, tamam mı? 10x şansı 66 kuruşta vuralım. 6 dolar alalım ya. Abi vurduğumuz yere bak, vurduğumuz fiyata bak ya. Neyse devam. Bunları da basalım. 1.79. Ne diyorsun? Ne diyorsun oğlum? Bunları da katlıyoruz. Büyük itemlarda s**eceksin bizi. Ben seni çok iyi anlıyorum şu an. Ne diyorsun? Soldan bassak bunu da alıyormuşuz bu arada. Son 10x'im ya. Bundan sonrasında 10 basmayacağım. Soldan yolladım. Hadi oğlum. Bak bunu alırsak güzel olur. 55. 10x değil de 5 bassak alıyormuşuz. 10 basmayacağım abi artık bundan sonrasını. Şöyle 5x 5x yollayalım. Hatta 5 bile saçma yani. Gerek yok. 2 2 yollayalım abi. Patlıyor muyuz? Patlıyoruz. 50, 100, 150. Yani şurası 200. Şu üstten bir şeyler katlamamız lazım güzel. Şu üst sıradan bir şeyler almamız lazım abi. Hadi ver bunu, sonsuza kadar gideyim bak. Buradan bak sonsuza kadar gideyim. Götlük yapma. Her bastığımda da değiştireceğim. Soldan bastım bu sefer sağdan. Aynı şeyi yaşıyoruz gene ya. İnsan diğer videoyla aynı kaderi yaşar mı ya? Şuna bak. Aynısı. Buradan da patladık. Buradan da patlıyoruz abi. Yani ben 2x'ten patlıyorsam ben 2x basmam. Yani basmayayım. 2x'ten patlıyorsam 2x basmayayım abi. 5x'ten patlayayım. Gelirse en azından adam akıllı bir şey gelsin. Hadi oğlum. Hadi oğlum be. Ya göt 1 doları basarken 10x'e verdin. Götüme sokacağım sanki. Şunları da versene.
Dur abi, yapacağız bir şeyler. Yapacağız bir şeyler. Upgrade'in de ben anasını s**eceğim, bekle. Sonsuza kadar böyle gidemez. Bir yerde vermek zorundasın. Bir yerde vermek zorundasın. Senin o noktanı bulacağım, alacağım oğlum. Bir yerde vermek zorundasın. Sonsuza kadar batıramazsın. Verdim bunu. Bunu verdin. Üst sıradan dedik bir şey alacağız. Bir aşağı kaydık, aldık. Kaçtayız abi? 241. 220 ile gittik değil mi upgrade'e? Çok kötü geçirdik. Sattım abi her şey. Harvard kasası. 7 dolarım daha olsa bir neyse. 4 yollayalım. Abi 4 yolluyorum. 200 dolar. Geriye kalır 43'ümüz. Buradan güzel bir şey vuramazsak ya dediğimiz andır, onu söyleyeyim. 491 oğlum be. İşte busun. İşte busun. 150 150 300'ümüzü buradan alıyoruz. Bunları upgrade atarız. Şunlar durur. 300 kenarda bir dursun abi. Kaçımız var? 43. Tekli açamıyorum senden. Abi vuramasaydık ama yiyorduk. Haberimiz olsun. Gel lan M4 açalım. Her şey seninle başladı oğlum. Dönmemizi sen sağladın. 6. Son ikili. Okey. Buradan da elimiz boş dönüyoruz ama iyiyiz. Kaçtayız abi? 497. Şimdi ver abi şunları. Şu 150 150 300'ü bırakacağım. Şu 4'ünü basacağım. Basalım bakayım 5 doları 10x. Az önce 1 dolarları veriyordum. Verdin mi? Verdin mi? Vermedin. Sola bassak da ucunda kalıyormuş. Her türlü gelmiyormuş. 68 tabii ki 10x değil abi. Seni 2x basarsak çok mutlu memnun olurum. Sağ mı sol mu? Seni 2x basmayacağım ben. Gözümde canlandı. Şuraya atacaksın. 1.5 abi. 1.5 buraya atacak ya. İzle. Göt. Neyse. Aldık. 2x bassam yemin ederim buraya atacaktı. Basayım mı seni bir daha 1.5x sol taraftan? Ya 1.5'tan patlatma oğlum. 1.5'tan patlatma. 1.5'tan beni patlatma. 1.5'tan beni patlattığında ben sinirleniyorum. Böyle şeyler yapasım geliyor bak. Beni 1.5'tan patlatma ya. 226. Şöyle kalsın. Seni basarım. Niye sinirlendim? Nereden basarım? Soldan en son sağ taraftan aldım. Bunu da ver. Gül oynaya gidelim. Abi 160'la girdik değil mi? Ben basacağım ya. Ben bu upgrade'i ya s**eceğim ya basacağım. Vermek zorundasın abi. Bir yerde vermek zorundasın. Abiler durmam lazım. Durmam lazım. Biliyorum. Bak şu an durmazsam 226 gidecek. Durursam da içim içimi yiyecek. İki videodur bu orospu çocukluğu yapıyor. Başka itemimiz yok. Bakiyemiz yok. 9 dolarımız var. Belki 9 dolardan comeback atarız. Abi s**tir et, 9 dolardan nasıl comeback atıyorsun? Her zaman olmaz o da. Yani durmam gerektiğini biliyorum. Tamam mı? Bunun sonu kötü. Ya da mutluluk amına koyayım. Kötüymüş beyler. Kafamı s**eyim. Siz yapmayın. Siz bunu yapmayın. Siz bunu yapmayın abi. 226 kaçta girdin? 160 koyayım. Al s**tir git. Abi benim upgrade'den alacağım var ya. Upgrade'den bak öyle bir katlayacağım ki. Upgrade'den öyle bir katlayacağım ki. Ya bunun geri dönüşü olur. Olur. Bak bunun geri dönüşü olur. Anlıyor musun? Bunun geri dönüşü olur. Harikasın. Harikasın oğlum. Devam et. Devam et. Devam et oğlum. Devam et. Bozma. Hiç bozma. 48. Nerede benim kasam? Nerede o lav kasası?
26. Beklediğimiz droplar değil. Kar çok güzel kar. Harikasın oğlum. Beklediğim drop bu işte. Beklediğim droplar bunlar. Yolladım abi bir tane daha. Harikasın. Harikasın. Sana var ya hiçbir şey demiyorum. Upgrade eşya bırakalım abi envanterde. Kalsın bunlar da kalsın. Ben gideceğim o upgrade'i alacağım ya. Ya bunun sonu gene batış, ben söyleyeyim. Vermezse gene batış. All in yapacağım. Oo harikasın. Harikasın. Tamam all in yapmayacağım. All in yapmayacağım oğlum. Abi sen nasıl bir kasasın ya? Ya sokayım upgrade'ine, şu an inada bindi. Sırf o yüzden upgrade'e gideceğim. Yoksa bizim işimiz şu an bitti bak. İşimiz bitti abi. Oo. Kaçtayız? 583. Ananı siktim senin, gel buraya. Siktir et küçük itemları. Bana bir tane şu ikisini ver, şunu da ver. 5x. 5x değil ama ne diyorum hadi. 2x. Bokunu çıkarma. Versene. Tamam bunu ver. Bastım abi. Vereceksin bir yerde ya. Tamam. Bunu aldık. Şimdi sen kal orada. Seni bir daha basacağım ben. 1.5. Tamam mı? 1.5'a basacağım seni. Soldan bastım. Geleceksin. Geleceksin. Geldin geldin. Hiç öyle misleyecekmiş gibi hareketler yapma. Orospu çocuğu. Şimdi seni ben bir daha basacağım. Tamam mı? Seni ben bir daha basacağım. Gel. Sana bastım. Sağ taraftan geldin abi. Hiç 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 hiç. Kapat abi gözünü. Rahat. Tamam mı? Yeter. Bak. Burada duracaksın. Sonra şu küçükleri alacaksın. 10x. Bam bam vuracaksın abi. Kafa rahat. Vurmak yok. Devam. Bunları 10x'e bam bam vuracaksın. Niye? Kafan rahat. Aldın. Envanterin şu an geniş ama. Kafan rahatladı. Topla bunları vur. Geldi bu arada. Gelmez. Hadi oğlum. Bir tanesini ver. Verirsin bu arada. Bir tane alırız buradan. Bir tane alacağız. Bir yerde açılmak zorunda ya. Bak az önce vermedi vermedi. Diğer videodan itibaren vermedi vermedi. Alacağımı aldım ben. Tam olarak almadım da yaklaştım. Buradan büyük bir tane vurgun yapmam lazım benim ilerleyen videolarda içimin soğuması için. Geldi mi? Geldi mi? Gelmedi. Verecek ya. Verecek verecek. Vermese de önemli değil. Alacağımızı aldık. Envanterimiz çok iyi şu an. Bunları yalandan deniyorum. Verirse içim soğur. Sırf ondan deniyorum. Gelebilir. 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 Sola bassak geliyormuş. Gel abi. Hatta 2-2 basalım bak son 4 item. Hadi lan sol. Solu gösterdim mi? Yok. Bunu da mı istiyoruz? Son basımımız abi. Geri kalanı kalıyor. Basmayacağım. Hadi lan. Hadi lan gider ayak. Çocuğu. 149 dolar değil 125'e falan bassak geliyor. Bir tanesini deniyorum lan. Bir tanesini deniyorum oğlum. 10x'e de değil 5x'e deniyorum. Sol tarafa.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum be. Çok yakın kaçıyorsun. Neyse. Alacağımı aldım beyler. Kafam rahat benim. 657'deyiz abi. Atmanın yine eşiğinden döndük. Son anda toparladık. Love kasası abi. Love. Yani off stream'de zaten girip açıyorum. Off stream girip açıyorum ben love kasasını. Videoda da aynı kasayı döndürmeyeyim her video diye. Yani içerik çıksın. Farklılık olsun. O yüzden yani bütün videolarda gidip love kasası açamam. Ben off stream açıyorum abi love kasasını. Sizler de yani kendiniz bilirsiniz. Açacaksanız love kasası açın abi. Love açın, lucky açın. Bu kasaları videolarda kendiniz gördünüz. Başka hiçbir kasayla uğraşmayın. Gidin love açın, lucky açın abi. İki kasayı açın. Başka kasalara paranızı kaptırmayın. Upgrade çocuğuyla falan da uğraşmayın. Gidin love kasasını açın. Vurun, çekin gidin abi. Terk edin. Benim yaptığım hatayı yapmayın az önceki gibi. Velhasıl batmanın yine eşiğinden döndük. 160 dolarla girdik. İki videoluk bir seri. Diğer videoda katlayamadık. Bu videoda 160'ı totalde 650 yapabildik. Eğer ki sizler de CSGO Case'te kasa açmak ve takılmak isterseniz açıklamadaki linkten siteye giriş yaptıktan sonra sağ üstteki artı butonuna tıklayıp buradaki referans kodu kısmına REX5 kodunu kullanarak ücretsiz 1 dolar bakiye %10 depozit bonusunuzu alabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz.